Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tuğkan, umarım keyfiniz yerindedir. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar gerçekten harika haberlerim var, çok güzel haberlerim var. Bırakın da bu muhteşem haberlerde şu sağ elimi güzelce bir kullanayım. Arkadaşlar bildiğiniz üzere hemen hemen neredeyse aynı zamanda koronaya yakalanıp neredeyse aynı zamanda atlatan iki tane küs fenomen var. Reynmen ve Enes Batur. Fakat son günlerde Reynmen ve Enes Batur arasındaki buzlar bayağı bir eridi. Gerçekten çok güzel şeyler oluyor. Bugün bunları konuşacağız. Reynmen ve Enes Batur arasındaki buzlar neden ve nasıl eridi? Bugün bunlara bakacağız. Fakat bu muhteşem videoya geçmeden önce eğer bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız aşağıdaki butonlardan kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdi hızlı bir şekilde videomuza geçelim efendim. Arkadaşlar geçen de bir yorum gördüm. Arka taraf green screen mi diye, yani saçmalamayın arkadaşlar, böyle saçma bir şey olabilir mi ya? Böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Hayatımda ilk defa gördüğüm en saçma yorumlardan bir tanesiydi. Yani bunu da anlayamıyorsan Reynmen ve Enes Batur arasındaki yılların getirmiş olduğu gerginliği hepiniz biliyorsunuz. Reynmen ve Enes Batur hep yıldızı barışmayan iki fenomen olarak görülüyordu. Ta ki günümüze kadar Reynmen ve Enes Batur arasındaki buzlar erimeye başladı. Erimeye çok yakın. Peki bu nasıl oldu? Hepinizin gayet yakından bildiği üzere Enes Batur'un korona testinin pozitif çıkması, K Y K yurduna yerleştirilmesi, bunların hepsi çok olaylı bir şekilde oldu ve Enes Batur'a bir karalama kampanyasının olduğu çok belliydi. Enes Batur karalanırken Reynmen de aynı zamanda korona ile mücadele ediyordu. Reynmen günler sonra tabii ki de dışarıya çıktı ve dışarıya çıktığında tabii ki de muhabirlere yakalandı. Muhabirlerin kendisine sormuş oldukları geçmiş olsun koronayı atlattınız, siz koronadan Enes Batur gibi kaçmadınız sorusuna Reynmen çok güzel bir cevap verdi. Onun öyle bir şey yapacağını sanmıyorum, sandığınız kadar avam insanlar değiliz cevabını verdi. İşte buzlar da aslında tam olarak burada erimeye başladı. Hep birlikte şimdi gidip Reynmen'in vermiş olduğu muazzam cevabı izleyelim.
Büyük geçmiş olsun atlatabildiniz hastalığı. İlk baştan biz sizden söylemek istedik. Nasıl geçti? Kolay oldu mu? Zorlu bir süreç miydi?
Oldu kanka ama zorlu bir süreçti.
Anladım. Evdeydiniz, çıkmadınız. Enes Batur gibi olmadı.
Çıkmadım kanka. Kanka bence onun olayı da öyle olmamıştır diye zannediyorum ben.
Olmamıştır değil mi?
Çünkü öyle sorumsuzluk yapacak bir insan değildir yani.
İnsan değil.
Bu konuda şey değildir yani.
Kendisi de yemin ediyordu zaten. Söyledi ben evden çıkmadım diye.
Yemin etmesine gerek yok. Çocuk böyle bir şey söylüyorsa bence inanılması gerekir yani. Aklı başında bir insan yani sonuçta. Sandığınız kadar e, avam tipler değiliz yani.
Yok, estağfurullah.
Bu konuda bu konuda bir sorumsuzluk yapacağını zannetmiyorum ben.
Estağfurullah. Anladım. Peki, çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Rica ederim. Kendinize iyi bakın.
Reynmen'e bu soruyu soran muhabirin aklında muhtemelen harika bir manşet vardı. Reynmen'den Enes Batur'a şok sözler. Ya da Enes Batur'u karalama kampanyalarına Reynmen'i de dahil etmek istediler ya da ortalığı kızıştırmak istediler. Ama muhabirin sormuş olduğu bu tuzaklı ve yanlış soru muhabirin elinde patladı. Reynmen'e geçmiş olsun siz Enes Batur gibi koronadan ya da karantinadan kaçmadınız sorusu gerçekten fazlasıyla art niyetli, çok yanlış ve yalan bir soru. Muhabirin yapmak istediği gayet ortada. Reynmen ve Enes Batur'un sosyal medyada birbirlerine atışmalarını görmüşler, izlemişler. Demişler ki bunlar birbirleri hakkında birbirlerine sallarlar. Biz mikrofonu uzattığımızda da aynı kavgayı, aynı manşeti bulabiliriz.
Yani öyle bir şey olabilir mi? Bu adamlar zaten televizyonla birlikte anlaşamayan, takışan insanlar gelip burada meslektaşını, aynı mecrada bulunduğu insanı televizyonda muhabirlere karşı asla kötülemez. Reynmen muhabirin sormuş olduğu bu tuzaklı soruyu gayet güzel bir şekilde anladı ve buna ithafen de sizin sandığınız kadar avam insanlar değiliz dedi. Aslında bu cevap hem Enes Batur'un karantinadan kaçmayacağına dair hem de bu sorunun cevabına dair. Reynmen'in muhabirin sormuş olduğu bu soruya vermiş olduğu muazzam cevaptan sonra sanmayın ki Reynmen manşetlere ya da haberlere bu şekilde düştü. Reynmen'e bu soruyu soran muhabirin şirketi haberlerde Reynmen Enes Batur hakkında avam insanlar nokta nokta tarzında bir paylaşım yaptılar. Yani direkt gören der ki Reynmen Enes Batur avam insanlar dedi. Ya böyle saçma bir şey olabilir mi? Böyle bir habercilik olabilir mi? Her ne olursa olsun kaliteli sosyal medya fenomenleri yıllardır televizyonda izlediğimiz gibi televizyon ünlülerinin birbirlerine yaptıkları gibi arkalarından sallamak, onları karalamak, onları başka mecralarda rezil etmek tarzı şeyler asla yapmazlar. Ben de bu işin içerisine neden kendimi katıyorum? Çünkü geçmişte Reynmen televizyonla bir problem yaşadığında, Enes Batur televizyonla bir problem yaşadığında Enes Batur ve Reynmen'i savunmuştum. Tabii ki de televizyon haklı olsaydı, televizyonun çok çok haklı olduğu bir konuda Enes Batur ve Reynmen'i belki savunmazdım ama yine yanlarında dururdum. Maalesef objektif olamıyorum çünkü televizyonun ne üslupla bize geldiğini, televizyonun bizden ne beklediğini, nasıl baktığını da gayet iyi biliyorum. O yüzden de Reynmen ve Enes Batur'u savunmak istedim. Gerçekten de geçmişte televizyonla problem yaşayan bu ikili gerçekten de televizyonla olan kavgalarında haklılardı. O yüzden de onların yanında bulundum ama ben objektif olmaya da bilirim çünkü ben aynı mecrada bulunduğum insanları televizyona karşı savunurum. Televizyon nasıl kendisini savunuyorsa, nasıl kendisini savunacak insanlar varsa biz de sosyal medyayı savunmaya devam ederiz. Televizyon ya da televizyondaki kanallar ilk başta sosyal medya fenomenlerini ezik müzik gördüler ya da kitlelerini böyle vasıfsız bir kitle olarak gördüler ve bitirebileceklerini sandılar ama yıllardır bitiremiyorlar. Tam tersine sosyal medya güçlenerek devam ederken televizyon camiası güç kaybederek devam ediyor. O yüzden de o televizyonun sosyal medya fenomeninin bitirmesi, karalaması falan bu devirler geçti bitti yani. Şimdi konumuza geri dönecek olursak Reynmen'in bu magazin muhabirine vermiş olduğu cevabı paylaşan magazin sayfasının altına Enes Batur teşekkür ettiği bir yorum paylaştı. Yaklaşık iki hafta önce Reynmen korona olduğu zaman Enes Batur'la aralarında geçen konuşmadan sonra Enes Batur korona olursa Allah korusun demiştim, oldu. Enes Batur korona olursa Reynmen de aradaki buzları, aradaki gerginliği düşünmeden çok güzel bir şekilde geçmiş olsun dileklerini iletir demiştim. Enes Batur korona iken Reynmen koronayı atlattığında Enes Batur'a çok güzel bir geçmiş olsun dileğinde bulundu.
Evet, Enes Batur da olmuş. Ona da çok geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Gerçekten, çünkü kimse için isteyeceğiniz bir şey değil bu. Ee, çok çok gerçekten çok kötü.
Aynı zamanda Ece Uçar Instagram hesabı üzerinden koronavirüs testinin negatif çıktığını, koronayı atlattığını bildirdiğinde Enes Batur'la ilgili herhangi bir bilgi, herhangi bir haber yoktu. Ama ben bir gün öncesinde Enes Batur'un da korona testinin negatif çıktığını sizlere söyledim. Aynı zamanda Reynmen'in geçtiğimiz aylarda Mehtap Algül'le küsmesinden sonra ilerleyen zamanlarda Mehtap Algül'ün Reynmen'i takip edeceğini, aralarındaki buzların eridiğini söylemiştim. Yine yalan yanlış diyen insanlara sesleniyorum buradan, yani yorumlarda saçma sapan konuşanlara. Öyle gelip ben bir video paylaştığım zaman bilgim hakkında Yok bu yanlış, bu asla olmaz, sen yalancısın tarzı şeyler söyleyemezsiniz. Yani bunu söylersiniz de iki ay sonra benim dediğim çıktıktan sonra kapağı sıkı kapatmanız gerekir. Yani bunları şimdi bize neden söyledin, ne alaka senin başarın ya, bilmişsin işte sallamışsın falan diyeceksiniz. Bunları söyleme sebebim de şu yüzden, şimdi Reynmen ve Enes Batur hakkında gelecekte olacak bir şeyi söyleyeceğim ve sizler diyeceksiniz ki hayır yalan, asla böyle bir şey olmayacak. Halbuki iki ay sonra, belki bir ay sonra bu olay gerçekleşecek. Onu da şu anda söylemeyeceğim arkadaşlar, çünkü gelen yorumlar aşırı öfkeliyim. Şaka yaptım. Enes Batur ve Reynmen arasında ne kadar harika bir şakaydı. Ha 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 ha. Reynmen ve Enes Batur arasında ileride daha da buzların eriyeceğini, bir araya geleceklerini şimdiden ben size söyleyebilirim. Reynmen ve Enes Batur arasındaki buzlar Reynmen'in Biliyorum şarkısına tepkisiyle başlamıştı. Sonrasında Enes Batur Reynmen'in şarkısını söylemişti. Sonrasında olaylar devam etti. Bugünlere kadar geldi. Birbirlerine geçmiş olsun dilekleri olsun. Birbirlerine televizyona karşı savunmaları olsun. Gerçekten harika bir noktadayız. Umarım ileride çok daha iyi şeyler olacak. Aynı masada birlikte yemek yerken göreceğiz. Arkadaşlar siz Enes Batur ve Reynmen arasındaki buzların erimesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Mutlu musunuz? Keyifli misiniz? Fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi lütfen unutmayın. Ve arkadaşlar derin bir nefesten sonra bugünlük benden bu kadar. Eğer bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız aşağıdaki butonlardan kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Çünkü her zaman hızlı ve doğru bilgilerle karşınızda olacağım. Videoyu beğenmeyi de unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay efendim. Öpüldünüz.